Benim değil hocam. Kesebilirsin.
Size hocam.
Kesin hocam.
Taktık iyice yerine oturttuk. <clears throat> Şurada fazlası var. Bu boyun kısmında geliyoruz. Şöyle mi daha iyi? Şuradan jileti giyotin gibi daldırarak
İçerisinde, içerisinde bir yiv var değil mi? Yive değdirerek kesiyor.
evet, o metale daldırarak keseceğiz. Bir şeyim yok. Kalıplar da yeni yapıldığı için. Şurada düz nokta var. Görebiliyor musunuz? Yani kalıp konik gelip düze geçtiği bir nokta var.
Hmm, evet. Pardon.
Burası beş milimetre. Burası tam beş milimetre ölçüsü var. Biz ne yapacağız? Bu tam düz noktanın olduğu yere çizgi atacağız. Hocam alayım gövdenin konik kısmını. Aldım. Batırdım iyice. Şimdi bunu önceden öyle bir ayarlamanız lazım ki elimde şunlarla veya şu mesela buna tam ideal gibi.
Tam beş milimetre evet.
Kalemi şöyle tuttuğumda, kalemi şöyle tuttuğumda, şuradan göstereyim.
Şey üzerinde. Düz çizecek.
Şöyle tuttuğumda buraya tam denk geliyor. Şimdi ben size bunlardan dağıtacağım.
Hocam şu odunlar da olsa olur. Şunun da kenar.
Oradan bir kılavuz da oluşturabiliriz. Evet.
Yani.
Şimdi bunu buraya taktım. Şöyle biraz boynunu aşağı verdim. Döndürüyorum.
Oradan kesecek miyiz hocam?
beş milimetre. Şimdi bunu neyle keseceğiz?
Kesmeyeceğiz.
Kutularımızda ip
Dik dik keseceğiz.
Hmm.
makaslarımız var. Bir tanesini rica etsem. Hocam, hocam Hülya mıydı?
Konfeksiyoncu makas.
Hocam sen şöyle geç de bize anlatırsın.
Geliyor geliyor.
Kalıbınız da var mı? Bir de gövde kalıbı.
Geldi.
Heh.
Ne oldu hocam? Bayan hocamızı bir alalım hocam.
He, tamam hocam geç geç. Geç hocam.
Emre hocam geçer misin hocam? Sen bize anlatacaksın hadi.
Geç hocam geç.
Evet hocam.
Çocukların evde çöp atacaklardı, atmamıştım. Heh, işe yarayacak şimdi. Tekrar söylüyorum. Bunun tam dokunduğu noktaya çizgi atacağız. Çizgiyi yukarıya değil. Çizginin bittiği nokta tam bunun dokunduğu noktada olacak. Ve bunu da e, geçirdim. Tam aşağıya bastırın. Kaleminizin ucunu hafif aşağıya verin. Döndürerek çizin. Çizdik.
Kaç santimdi hocam o yerdeki?
beş milimetre.
Beş, şey.
Şey, şurası hocam.
Ka- kalıba koyduğunuz şey yok.
Buradan beş milim yukarıya, beş milim yukarıya şey atacağız.
Ha, tam beş milim vuracağız onu işte.
E, çizgi.
Kesik atacağız. Çizgi atacağız.
Şimdi buradan da şöyle göstereyim.
Kesecek.
Çentik atacağız onu.
Evet.
Kesik asla yukarıya geçmesin.
Ha.
Onun aralığı belli bir standart bir şey var mı?
Sacları birleştirir gibi değil mi?
Evet. Bunu e,
Hmm.
İnşaatçılığınız vardı ya hocam.
Yarım santim, yarım santim.
Var tabii.
aynen hocam iki üç milim iki üç milim buradan asla yukarıya geçmeden tam tur keseceğim.
Söylemiştiniz.
Senden öğrendik Onur hocam inşallah.
Ben yokken öğrenmişsiniz abi, bilsem değil. Bol bol su akıyordu. Çözmemiştim. Bir tanesi açtı sanki. Ben buradan daha büyüttüm ya.
Bunu da çekiyor mu?
Ha, sizi görmedim. Neredesiniz? Büyüttüğüm için sizi göremiyorum.
Oraya bakarsın hocam, bakma.
Tamamdır.
Kalıbın üzerine getirdim.
Piritimiz.
Pirit.
Pirit.
Hocam şu da var.
O tarihi çok eski oğlum. Sadece çizgi altına
O şekilde süreceğiz. Diğer türlü sürersek takılır, tıkanır ve şey oluşturabilir değil mi?
yavaşça sürüyorum. Çok böyle kalıntı bırakmadan üzerinde.
Kalıntı bırakmaması için hocamızın yaptığı yöntem.
İnce.
Hmm. Yok, kalıba değil. Kağıda.
Kalıbın üzerindeki tam dengeli oturması açısından bantları sökmekte fayda var. Bir tarafa çarpık duracaktır.
Ben bizim söktüm.
Bakarız o zaman. İyi söktüysen.
Burayı içe kıvırıyorum. Özellikle bu katman binen kısım serttir. Oraya biraz daha hızlı hareketlerle, böyle F on altı motoru açılır kapanır ya, uçak motoru, jet motorları, onun gibi biraz kapatacağız burayı.
Hmm.
İçe doğru eğim veriyoruz öyle mi?
İçe doğru eğim.
Evet.
Gayet.
Arkadaşlar bu işlemden önce bantlarımızı tamamen temizlememiz gerekecek.
Sökmek lazım.
Özellikle şu boyun kısmındaki bantı.
Bunun bir tarafına giriyor, bir tarafa girmiyor değil mi? Bir, bir gariplik olmuş hep.
Yok hocam, bu bant
Banttan dolayı mı?
tam sıkı sıkıya yapıldığı için bant girişe müsaade etmiyor.
Hmm.
Hocam bunda deneyin istersen.
Düşünce de esnekliği şey, çapını bozabilir değil mi?
Başı değişirse bantsız var mı?
Yani bir de bu kalıp düşmüş.
O niye değiştirelim evet.
Düşünce durum değişir.
Ee, şurası eğrilmiş. Bir tane daha alabilir miyim?
Bak ondan olmuş.
Yere düştüğü zaman özelliği gidiyor. Şu oldu.
Şimdi arkadaşlar roketin durumu bu şekilde, hareket yönü. Sizin roket yükselirken
Pütürün
hava direnciyle karşılaşacağı için parmağınıza kat izinin gelmemesi lazım.
bir engel olmaması lazım. Gelmemesi lazım.
Şöyle takarsak her seferinde sürtünecek buraya, bu katmanlara.
Rüzgarı yarayacak. Hmm.
Roketinizin du-, e, duruş yönü bu. Roket de bu yönlü olacağına göre doğru sokacağız bunu bu şekliyle. Ters çevirdik şimdi.
Yani yapıştırdığımız şeklin
Evet.
Hı hı.
tersi
Ters olacak.
Roket böyle
olacak. Evet.
Tabii tabii.
durduğunda elimi
Elimiz.
Söyleyecek bir şey varsa söyle.
getirdiğim zaman katmanlara
Yüzey.
Ama yukarıya doğru çıkarken
takılmayacak.
Onu anladık ya.
takılmaması gerekmez mi?
Yani o
Hmm.
Yani bu şekilde çıkacak
pütür
Tam tersi olmaz mı?
hocam. Siz hava düşünün.
alttan yukarı yapınca eline değecek.
Çıkarken böyle çıkacak.
Burası altı mı?
Yukarıdan değil de alttan yukarı.
Burası altı. Aha.
Aynen.
Katmanı yukarı bakacak aslında. O içeri sıktığımız kısım o yukarı bakacak.
Hı hı.
Hmm.
Bunu buraya doğru çıkardık biraz.
İçine gitti hafif.
Ben burayı yukarısı zannediyordum. Git, yukarıya gideceği.
Ben de.
Şimdi arkadaşlar buradan asıl mesele burada.
Düşey ekseni ayarlamak lazım.
İkisini aynı anda çektiriyoruz içe.
En önemli şey bu hocam.
Şimdi buradan destekliyorsunuz.
Düşey ekseni.
Desteklediniz.
Hocam
İkisini aynı anda geçti.
yırtılmaz mı öyle?
Yırtılmıyormuş.
Bunu sıkıca bastırın. Birazcık daha yukarıya almaya çalışın. Bitti.
Bastırıp tekrar yukarı mı yapacağız?
Şimdi
Nasıl çıkaracaksınız?
çıkarmayacağız. Şimdi bekle. Çok az daha bunu bastırıp biraz daha yukarıya alacağım bunu.
Hmm.
Aldım. Bunun üzerinde yapıştırmıyoruz. Hızlı yapıştırıcıyı şöyle yapacağım. Bunu daha estetik olsun.
Noktasal mı yapacaksınız?
Biraz daha aşağı çekeceğim bunu.
Hocam yırtılırsa ne yapacağız?
Üç nokta.
Üç noktayı yapıp tutsun, sonra çekip ee,
Yırtılırsa.
Hızlı, hocam bir hızlı yapıştırıcı alabilir miyim?
hızlı bir hızlıca bir yapıştırıcı alabilir miyiz?
Hızlı yapıştırıcı.
Dikkat edin.
Hocam tamamını yapıştırırsam eğer burası ve kalıba yapıştırdığımda iki emeğim çöp olacak.
Çıkmaz.
O yüzden üç noktadan birer damla tutturup hızlıca kalıptan çıkartacağım. Kalıbın dışında yapıştıracağız. Bir. Hemen sildim. Böyle yüz, tahminen yüz yirmişer derecelik üç noktadan tutturdum. Bitti. Tutuyoruz, döndürüyoruz. Allah
Hocam yırtılırsa baştan mı
Yapıştırdım herhalde.
Yapıştır.
yapacağız?
Evet.
Yapıştırırsa, evet, yapıştıysa baştan yap. Yok.
Yapıştırıcı içine geçmiş olabilir mi?
Şimdi çıkardık.
Yani tamam. Öyle bir ihtimal var mı hocam? Ya- Değil mi?
Var hocam.
Evet, geçer yani.
Geçer.
Çünkü içinde kağıt yok ya.
Çok az bir yapıştırıcıyla oraya tutturacağız bunu.
Evet.
İçinde kağıt yok ya. Ya yapıştır, yapıştırabilir onu.
Burayı kontrollü bir şekilde beraber yapalım. Ama önce kalıpları bir temizlememiz gerekecek. Çıkardıktan sonra
Yani,
Diğer yerlere.
tamamını dönüyoruz artık.
Sonra siliyoruz değil mi hocam?
hı hı.
Hı hı.
Evet, yukarı yarışmasına gireceğiz mi?
Ve hemen kalıba takmayacağız.
Oo.
Hocam siz hala ne yüklüyor musunuz?
Üflüyorum.
Keşke neyiniz olsaydı, evet hocam. Hocam çok güzel ney üflüyor. Evet.
Tasavvuf. Tasavvufi müzik mi?
Evet.
Evet, tekrar taktık. Niçin taktık tekrar?
Bozulmasın dedim mi?
Şimdi kenarını
Zımparaya. Şey, uyuşturmak için.
eziyorum. Burada varsa pütürleri şeklinde ezdim.
Ezin. Hmm.
Hocam rengi soyulursa
Yok, renginden dolayı bir şey olmaz. Ama rahat çalışabilmemiz için kalıpları önce bir temizlememiz lazım.
hangi kalıp hocam?
Şu iç kalıplarını
Demir.
Bantlarımızı sökmemiz gerekiyor.
kullanıyorsun. Tamam.
Şimdi o yüzden ikişer tane sardık ki birinde hata olursa bir taneyi bari çıkartabilelim diye.
Kaç kaç?
Uçuracak bir roketimiz olsun.
Hocam her gün mü var? Roket eğitimi.
Evet, her gün var.
Yarın götürün.
Motor tüpünü de göstereyim burada. Motor tüpünü nasıl yapacağımızı.
Olur olur.
Şunu yapsak mı bence acaba?
Bence
Tamam, bunu yapalım.
Sonra mı?
Ondan sonra motor tüpüne geçelim.
bugün
Bu aşama için tekrar özetlemek gerekirse şunları alacağız.
Tamam.
Şunlardan birer tane ve tam ee,
üç santim onlar. Kaç santim oluyor?
Bizim bu şey çalışan buraya.
eşit yaptırdım ama arkadaşlar önce bir kalıplarımızı bir silelim. Kalıpların temizlenmesi kontrol edelim. Gayet güzel oturuyor.
Şuradan çevirelim.
Üstünde
Şimdi ne yapacağız? Ee, hem potlukları alacağız böyle. Bastım. Birazcık bekleyin. Eğer açma yaparsak ikinci yapıştırma o kadar etkili olmayacak.
Neden kaynaklanıyor? Yapıştırıcının yapıştırıcı etkisi mi az?
Bazen hocam raf ömrü geçmiş oluyor.
Yapışmayacak muhakkak hocam.
Üstüne üç milim değil mi yine?
Ee, evet onu da söyleyeyim. Diğer pirinç levha gitti mi?
Üstüne bindin mi yine kağıt? üç milim değil mi?
Pirincin üzerine direkt sarmış olsaydım
Orada.
Az mı?
yapışacaktı ama bunun üzerine e, koli bandını bir tur sardım.
Ha, ben de onu merak ettim.
Dolayısıyla hızlı yapıştırıcı buna yapışmayacak.
Bir şey var gibi, ambalaj var gibi dedim.
Hem de e, Şu anda koyun. Var var.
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 Ha, bant olduğu için yapışmaz.
Evet.
Süper. Evet.
Var var.
Tamam.
Noktası dediğim şu ağız kısmı normale göre biraz daha geniş kalmış olabilir. Çapaklı kalmış olabilir. Dünkü sarım yaptığımız e, pirinç kalıptan ben şöyle bir boşluk bırakacak şekilde başlangıç noktası seçeceğim kendime. Ve jilet yardımıyla yine düzgün bir şekilde kesimini yapacağım. Bu kısmı attık. Şimdi bunu kestikten sonra e, içeriye iyi yapışabilmesi için yine o tırtıklı kesimi yapacağız. Buradan kalemimi, e, hocam sizde miydi kalemim? Buradan yaklaşık ne kadar yapalım? Bunu da bir santim de yapabilirsiniz ama e, ben yaklaşık bir beş milim civarı bir pay bırakacağım buna. Şöyle kalemi dayadım ve çiziyorum. Ortalama beş milim bir pay bıraktım. Bunu dört beş milimlik, çok küçük kesmeyin burada. Biraz motor tüpünün doğrultusunun sağlanması ve daha iyi yapışması için dört beş milimlik kesimler yapacağız. Yine çizgimize kadar kestik. Boyunu bu aşamada ayarlamıyoruz. Kalıba taktım. Kalıba takıyorum ve dışarıya doğru açıldı. Bastırın ama yırtmayacak şekilde bastırın. Şimdi bittiği noktayı bulun. Bulduk. Oradan jilet yardımı ile yine Kestim. Kaç tane motor tüpüne ihtiyacınız varsa motor tüplerinizi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi birleştirmeyi nasıl yapacağız? Kalıbımıza, kalıbımızı iki parça birleştirelim.
Tam oturmuyor hocam.
Düştüğü zaman çaplar değişiyor.
O bizimki. Yok, bizimki öyle. Ucu bizden aldı.
İşte birbirlerinden değişmişler.
Hocam başka bir gövde alabilir miyim?
Gövdesi değil.
Değiştikleri için bizimki de çok bol geliyor.
Evet.
Gövde bizim değil. Gövde bizim değil yok. Bizim gövde nerede? Bizim gövde çok
Arkadaşlar gitti herhalde.
Bir almış. Ha, biri almış.
Herkes birbirininkine bak.
Hiç düşürmedi. Sıfır atar.
Motor tüpümüzü bir tane de pirit alabilir miyim arkadaşlar? Sadece kesim yaptığım noktaya yukarıdan aşağıya siyah çizgiden başlayıp aşağıya doğru pirit sürüyorum. Bunu çıkartın. Burada pirit lekesi kalmışsa bunu silin. Daha sonra artık üç parçanın birleşiminden oluşan gövdeniz çıkarken iyice zorlaşmaya başlayacak.
Küçük parçadan başlıyoruz.
bir, iki ve üç parça birleşeceği için üstten giydiriyoruz. Bunun tek yöntemi var. Burada şu birleşme noktası ile bu birleşme noktasını aynı hizaya getirmemeye çalışıyorum. Çünkü e, açma yapacaksa onu desteklemesin.
Getirmemek ama getirdi Hmm.
Veya e, bu hızlı yapıştırıcının e, sertleştirme etkisinden dolayı gövdeyi bir tarafa doğru zamanla çekmeye çalışabilir.
İşte tam tersi söylenmişti. Çağrı Hoca şaşırdı.
Aynı yönde olmasınlar. Elinizle piritin olduğu noktayı iyice sıvazlayın. Ve bunun üstünde yapıştırmayacağız. Çıkartırken pirinç kalıplarınızdan destek alabilirsiniz.
Yardım işte bizimki sorun olacak demiştim ya. Evet, o biraz zor olacak.
Burada asla hızlı yapıştırıcıyı sürmüyoruz.
Hı, iyi çıkmış. Hocam kalem ucuyla mı acaba bastırsak?
Kalem de olabilir.
Tükenmez kalemin ucu olabilir.
Burada söylemiyoruz.
Aa evet, o güzelmiş.
Ama o da büyük ya biraz.
Çok iyi bir kalemmiş.
Zor. Büyük şeyle yapmak zor olur.
Yine de.
Daha küçük yoğurt.
İşte ben bunun çözümünü eğer gevşekse bant yapıp içine e, ikisini birbirinden çıkmaz hale getiriyorum.
Çevirmeli çıkarsak mı?
Çünkü zor oluyor.
Neresini hocam?
Ee, konik kısımla gövde kısmının arasını birleştirirken model, şeyde, e, kalıpta çıkmasınlar birbirine diye araya bant yapıştırıp öyle yerleştiriyorum.
Şuraya mı diyorsun?
İç, içine.
Şuraya kısmı diyor.
Yok, şuraya.
Şuraya.
Yok, büyük yerle. O orası.
Şuraya. Şu kısma bir bant yapıştırıp hani burayı en azından kalınlaştırıp bu sefer çıkmıyor kolay kolay.
Yok, hani o çıkmasından ziyade buradan geriye çıkartmakla ilgili bir e, zorluk yaşıyoruz şimdi.
Ha, o çıkmasa kolay sökersin diyorsun. Evet. Mantıklı.
Şimdi bunu arkadaşlar yine aynı şekilde nasıl anlatayım? Hızlı yapıştırıcı alabilir miyim bir tane?
Tek parça olsa da daha rahat. Bir de bunun tek parçasını yapacağım. Onu da takacaksın en son aşamada.
Evet.
Bence.
Ucunda şey olabilir.
Bunun bir parçalısı olacak.
Hmm, olur.
Tek parça daha mantıklı.
Evet.
Niye uğraşayım ki? Yapıştırarak.
Çok zorlan.
Bizde Oktay Bey'de, hoca da öyleydi ya. Tek parça bu komple bir demir.
Hmm. Olur. Beni çok zorlayan kısım o oldu.
Hmm.
Burada hiç acele etmeyin. E, birbirimize destek, yardımcı olarak son aşamayı düzgün bir şekilde çıkartmaya çalışalım.
Kağıt işi bitecek. Böylece.
Çünkü evet, bir daha sıkıntı, bir daha yapılması lazım.
Daha kağıt kalmadı.
Evet. Gövdemiz bu şekilde.
Bitmiş olacak.
Kalıpla çalışacağımız aşamayı tamamladık.
Tamam.
Tamamdır. Elinize sağlık.
Şimdi yapılması gereken iş bir kere önce pirinç çubuğumuzu güzelce bantlıyoruz.
Hmm.
Pirinç çubuğumuzu bantlamamızın sebebi üzerine herhangi bir şekilde yapışma olduğu takdirde direkt e, pirinçten sökme sıkıntı olduğu için bandı söküyoruz ve oradan bandı alabiliyoruz.
Hmm. Her yere mi yapıştıracağız bunu?
Bandı e, pirinç çubuğu, yani bandın iç yapışkan kısmı yukarı bakacak şekilde yere yatırıyoruz. Pirinç çubuğumuzu bandın kenar kısmına koyup rulo şeklinde sarıyoruz.
Tam pirinci sardık. Bu bantlamayı nasıl yapıyoruz?
Ondan sonra e, pres bandımız zaten belli ölçülerde kesilmiş durumda.
Tamam.
Kesilmiş olan pres bandımızı tabii, pres bandımızın üzerine e, daha doğrusu e, pirinç çubuğumuzun üzerine pres bandımızı güzelce alıştıracak şekilde büküyoruz.
Üzerine binme var zaten. üç milim dört milim. Ka ay, bu, ay, evet anladım.
Bük, büktükten sonra uç kısımlarına, o birbirlerine örtüşecek olan kısımlarına e, pirit ile yapıştırıcıyı sürüyoruz.
Hı. Ne o? Ha, tamam anladım.
Pirit ile yapıştırıcıyı sürdükten sonra güzelce bunu sıkı sıkıya e, katlıyoruz.
Orayı alıştırıyoruz. Yarısını öyle alıştırıyoruz.
Katlama yaptıktan sonra hemen açmaması için bant, bantla yapıştırıyoruz.
Bant diyoruz. Ha, siz sürdünüz o zaman pirinç.
Tabii piritimizi sürdük, yapıştırdık.
Buraya sürdünüz. Şu kısma sürdünüz mü?
Full sürdük hepsine.
Ha, buralar açık kaldı.
Bu şimdi yavaş yavaş şey yapıyoruz. E, bantlayarak
Bantlayarak mı gideceğim?
Saat on bir kırk beş,
bunu sarıyoruz.
Ha, bantla duracak yani.
on bir elli gibi motor
Tabii bant duruyor.
Yoksa kendi haline duramayacak.
işlemlerimizi de tamamlamaya çalışalım.
Tamamdır.
Bu şekilde bandımızı bu şekilde
Anlaşıldı. Ha, pirinç sürdükten sonra bantla onu ger, ger, içine alarak, sıfırlayarak rulo yapıyoruz.
aynen öyle. Şöyle yavaş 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 bu şekilde normal izole bant.
Rulo yapıyoruz. Anladım. Bu bant desteğiyle. Bu bantın şey bantı değil mi? Bu neydi? İzola değil ya. Başka.
Para bandı artık.
Kara bandı, evet.
Ne dersen de.
Kara bandı.
Bu şekilde
İzola bantı sarı daha yapışıyor. Sökebilir o şey. Tamam. Hepsini böyle yapacağız. O kadar.
bu şekilde yavaş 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 yavaş.
Sonra anladım.
Hocam aldım kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.